Ve e, devlet yatırımlarının e, Güneydoğu Anadolu'da e, çok önemli bir yer tutması gerektiğine inandığımızı e, bu pusulamızda söylüyoruz. Yani Türkiye'nin bu pusulası bunu dikkate almalıdır. Güneydoğu Anadolu'da kamu yatırımı ve devlet yatırımı kaçınılmazdır. İşsizlik, kalkınma oralarda e, ancak kamu sorumluluğuyla gerçekleştirilir. Bunun bilincindeyiz, onun gereğini yapacağız diyoruz. Başta G A P olmak üzere pek çok konuda çok ciddi e, ekonomik, sosyal taahhütler yapacağız. E, ve e, e, onun dışında da e, bildiğiniz e, işte sosyal e, e, ve siyasal yeni yaklaşımları, e, eşit vatandaş kimliğinin ortaya çıkmasını, herkesin onurlu bir insan olarak e, mezhebi, etnik kökü, kökeni ne olursa olsun e, milletimizin bir parçası olma duygusu içinde yetiştirilmesini, bölgede yatılı e, e, bölge okullarının devreye sokulmasını e, e, bir önemli öncelik olarak düşünüyoruz. Hem ilköğretim bakımından hem lise bakımından buna ihtiyaç var. E, çok e, oradaki insanların e, handikaplı duruma düşmeden e, Türkiye'de e, sistemin bir parçası haline dönüşmelerini sağlayacak.